Aracımız Renault grubuna ait bir Clio 5 Touch donanım paketiyle sunulmakta. Bence şehir içi kullanımlar için Touch donanım paketi oldukça uygun aslında. Burada 90 beygirlik motorla kombinlenen Xtronic şanzıman şehir içi kullanım verileri olarak oldukça umut vaat etmekte. Ayrıca 1.0 litrelik turbo destekli benzinli ünitede şehrin tüm yükünü kaldırabilecek nitelikte. Özellikle Clio'nun 5. neslinden sonra gelen yeni özelliklerle beraber Clio 4'ün üzerinden aşina olduğumuz o şehirli hatchback havasını tekrar bu arabada devam ettiriyor. Fakat bu arabada diğer Touch paketlere ek olarak bazı donanımlar bulunmakta. Alaşımlı jantlar, metalik renk opsiyonu ve diğer PPF ve boya koruma gibi çeşitli opsiyonlarla beraber sunuldu. Biz de şehirdeki imkanlar için en doğru donanım olarak bunu tercih ettik. Yine markanın dokunuşu olan siyah kaplama aynalar metalik renkle beraber yarışçı bir hava katıyor. Her ne kadar 90 beygir olsanız da bu Clio sizi her zaman şehrin içindeki yarışta tutmaya değer bir araç. Bunun dışında Renault grubuna ait aslında yaygın bir motoru kullanıyoruz burada 1.0 turbo olarak. Bu motor grubunu şu anki Taliant'larda veya diğer Clio modellerinde, çeşitli modellerde görmeniz mümkün. Oldukça yaygın, güvenilir bir motor olduğu söylenmekte. Ek bir bilgi vermek isterim. Bu araçta LPG sistemi bulunuyor. Bu araçta bulunan LPG sistemi Lovato OBD2 Plus olarak adlandırılmakta. Tamamen araca uygun OBD desteğine sahip. Diğer hurafelerin ve şehir efsanelerinin yanında kesinlikle LPG ile de uyumlu, ekonomi konusunda da çıtayı yukarı çıkaran bir araç. Şimdi de iç donanım olarak sunulan özellikler standart sayılmakta fakat Touch paket olarak farklı birkaç donanıma sahip. Dokunmatik, CarPlay destekli ekran, klima kontrol kumandalarının hemen üstünde bulunuyor. Aynı zamanda yine kadrandaki bilgi ekranı desteğinizde Joy paket donanımlarına göre daha çok farklılık göstermekte. Yine tabii ki ikondan farklı olarak kol dayama desteğimiz yok. Ama bu da Touch'ı Clio Icon'dan ayıran bir diğer özellik diyebiliriz. Diğer araçlardan farklı olarak donanım paketlerinden elektrikli ayna, dokunmatik ekran, CarPlay destekli ve diğer kadran, direksiyon üzeri cruise donanımları, otomatik far, otomatik cam silecekleri ve diğer sürüş yardımcıları ile beraber Clio Touch aracımızın iç donanımı bu şekilde alüminyum detaylarla da desteklenerek gayet keyifli bir şekilde oluşturulmuş ve kullanımımız için ufak da olsa sportif detaylarla süslenmiş rahat bir iç mekanla beraberiz. Teşekkürler.